Falan orada biraz otururuz. Ondan sonra Meyrem'in çocukları görürük. Mamu'yu girer, gireriz beş dakika. Ondan sonra ineriz. Kapıda teli çık diye al şu poşeti yallah. İçeri girme yok valla. Jandarma bey çu dişt ve not aldı. Osman'ın hatırına.
Kazanın biri de burada olmuş ki belli. Yer bütün kar.
Öyle mi? Doğru bak.
Sağ taraf. Sürüklemiş.
Akıllı gitsinler işte. Akıllı gitsinler.
Çok dikkat olacak ya. Vallahi bu şoförlük var ya. Çok dikkat, çok. E, aynı kakemir ehmal çoban davarı kurt yer. Bu da aynı öyle. Ehmal olursa ya tarlaya gider ya şarap gider. Bu şerefsiz burada komple çiftlik yapıyor. Şöyle kalan da zaten çola kaldı. Bu İsmail abinin orası su mu geliyorsa buzdur. Çıkar şu mezarı oradan çıkar. Bölük gelin evin orada.
Çıkar dedi, fark etmez. Oradan da çıkarız, oradan da çıkarız.
Hı hı. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tane çimen Yusuf burada yatıyor. Bence bura oradan burayı biraz buz muz oluyor.
Hiçbir şey olmaz dedi. Bu havada hiçbir şey olmaz.
İnşallah olmaz.
Olmaz olmaz, inan ki olmaz. Ama işin en güzel tarafı taş yapmışlar. Harika.
Değil mi?
Çamur gitmiş.
Vallahi taş mi?
Evet, baksana.
İyice vallahi.
Burası rahmetli Kemal Emin'in evleri değil miydi?
He he. Şuralar hep ekili.
Bekir Ağa çiftliği.
Bu zırhır Kamil'inki de mahrum oğlu aldı.
Öyle mi?
He he. Ahmet, he Ahmet.
Ahmet mi? Onun Mehmet ne oldu lan?
Ha, gelmiyor. Vallahi bir hele kil hili mutre, korku ser mutre ne?
Biz Aha, dur da ben sizden bir yorum göremiyorum ki.
Ha.
Enişte de hepten şey yapıyor. Bana çekim yapıyor.
Kamera.